Gördüğüm içlerinden en iddialı menüye sahibim. 16 çeşit koyuyorum. Ve her biri özel itina ile çeşit. Yani sadece şu değil. Bu kebap değil yani, kebap şov. Izgara çünkü her restoranın en şeyi, spesiyali karışık ızgara.
Yani karma karışık bir et şöleni bize hazırlamak istemiş sanırım.
Ya dakikalar yeterse hiçbir şeyden pişman değilim. Aklım hala yapamadıklarımda.
Ben bu menüye asla puan vermem.
Tuzunu biz atacaksak yemeği de biz yapardık, oturup yerdik.
Kebap tadı almıyorum.
Çünkü içerisi çiğ.
Benim de öyle. Ben de tatmak zorunda mıyım?
Evet. Tatmasınlar lütfen. Gerçekten pişmemiş yani.
İnşallah bu şaka değildir.
Ne şaka değildir?
Pilavda taş çıktı. Affedersiniz, almak istiyorum. Salata gelmesi gerekmiyor muydu?
Salatalar unutuldu.
Aa, ben şu an salatayı unuttum.
Aa.
Şu an evet.
Ha biz oradan mı alalım salatayı?
Yoksa gideyim böleyim. Zamandan tasarruf etmeye çalışıyorum.
Bunu soruyorsan ben sana bir şey diyemem Serkan.
Allah'tan hani tabağı bitirmedim. Şu halimle bile nefes alamıyorum.
Sizin dükkan niye battı artık çok iyi anlıyorum sizi.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.